Macit.
Ya biraz daha uyanmasaydın ya. Özlemişim ya seni ben böyle uyurken seyretmeyi.
Ay. Ay hiç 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 sırnaşma.
Gece sen yanıma gelince sırnaşmış olmuyorsun. Ben sana dokununca mı sırnaşmış oluyorum?
Evet gelmiş olabilirim. Ne olacak? Evet geldim. Öyle, öyle.
Seray, bırak artık bu numaraları. Yok çok korkmuşmuş da, yok ses duymuşmuş da, bıdı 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 bıdı. Ya güzelim, senin benim yanıma gelmen için bahaneye ihtiyacın yok ki. Ha? Sen bensiz yapamazsın ki. Bensiz uyuyamazsın.
Ay, ay, ay. Hiç saçmalama yani çünkü vakit bu vakit değil yani. Söyleyeyim ben.
Ya hadi Seray Allah aşkına ya. Bırak şunu ya. Ya ikimiz de biliyoruz sen öyle kolay kolay bir şeyden korkmazsın.
Ne bu?
Macit Bey'in evi size devretmesi için onayını alamadım. Ben de sadece imzasını aldım. Onay vermese de olur zaten. Bu kağıda Macit Bey'in evi size devrettiğini yazabiliriz. Hatta ötenazi talep ettiğinizi bile yazabiliriz. Belki bazı Avrupa ülkelerinde değerlendirebilirler.
Aman canım neyse biz bunu sonra şey yaparız yani sonra hallederiz. Bunu şimdi değil yani.
Sevinmediniz mi?
Şey yok canım yani tabii sevindim, sevinmez olur muyum? Sevindim de yani. Hadi sen evine gitsene. Çok yoruldum bak.
Yorulmadım ben. Sizi yalnız bırakmayayım.
Ay.
Korkuttum mu sizi?
Sen gitmedin mi daha?
Övünmek gibi olmasın ama iyi bıçak kullanırım. Biliyor musunuz? Ne zaman kafam atsa mutfağa girerim. Belki biraz manyakça gelecek ama bir şeyleri kesmek beni rahatlatıyor. Çocukken de mesela hep makasla oynarmışım.
Acaba bunları bir terapiste mi anlatsaydın?
Körelmiş bu.
Ya boş ver, zaten önemli değil. Ben öylesine rahatlayayım diye yapıyorum. Bu saatte yiyecek halim yok. Psikopat benim canımı alacak. Macit. Hayat. Macit. Bu gece senin yanında yatabilir miyim? Ay Macit, bir takım tıkırtılar geldi. Ben çok korktum. Çok korktum Macit. Bir daha geceleri marul kesmeyeceğim.
Hı?
Yok bir şey. Deniz gitmiş midir?
Ne bileyim ben, git bak.
Nereye?
Banyoya.
Niye banyoya gitme?
Tamam peki. Gitmeyeyim. Ya bir şey söyleyeceğim. Bunca zamandır benden nasıl bu kadar uzak kalabildin hayret ediyorum yani. He. Buraya kadar dayanabildin değil mi? Tamam. O zaman bir barışma öpücüğü.
Sen anca onu rüyanda görürsün.
Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne bu ya? Of!